Arkadaşlar selamun aleyküm. Bugün Akdaş'ın yeni bir tüfeğini aldım ve üstüne de bir tane reddot getirdik. Şimdi bu red dot'u sıfırlamaya çalışacağım. Şöyle bir tane hedef kağıdımızı buraya diktik. Şimdi 30 metreden 30 adım sayıp buna bir atış yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Aceleyle geldim yine. Plansız programsız. Bugün av günü değil. Biraz önce tepemizden belki 60-70 tane tahtalı sürüsü geçti. Belki daha fazla. Av günü gelsek onlar geçmezdi kesinlikle. Amacımızdan şaşmayacağız. Sıfırlamamızı yapıp gideceğiz Allah'ın izniyle. Şöyle bir adımlayalım bakalım. 30 adım atacağım büyük büyük. 187 boyum var benim. Ona göre hesaplarsınız artık. Şuna bari tam koyduğum yere bari. Rastgele koydum, tam koyduğum yerde 30. Arkadaşlar şimdi Red Dot'u taktım ama yükseltme olmadığı için dipçikte Red Dot'un burasını görüyordum. O yüzden şöyle bir kendimce çözüm buldum. Dipçiyi biraz yükselttim. Şimdi tüfeği aldım. Daha önce hiç atış yapmadım. İlk atışım olacak. Yaf'ın Speedy Salak mermisini kullanacağım atışlarda. Sıfırlamayı da bununla yapacağım. Atışlarda domuz avına bununla gideceğim. Bakalım bir deneyeceğiz. Şimdi yavaş yavaş başlıyorum. Şöyle bir dolduruş sesi dinletelim. Gel buraya. Arkadaşlar görüyorsunuz mekanizmamız bu şekilde çalışıyor. Şimdi bir atışla başlayalım bakalım. Tüfeğimiz dolu. Red Dot'umuzu hangi salak açık unuttu? Nasıl sesti arkadaşlar? Biraz alttan oldu. Çok az bir şey alta gidiyor. Şöyle bir kağıda bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir tane fişek attım ama sanki iki tane vurmuşum gibi olmuş. Bu arada kağıdı ters astık da <laughs> siz ona bakmayın. Onu ben şimdi düzelteceğim. Şimdi birinci atışımız böyle. Lazerimiz şu an biraz sağ ve yukarı alınması lazım. Bu Red Dot'un ayarı alyanlı oluyor. İçinde zaten geliyor kutusunun. Red Dot'un da kutu açılımını falan paylaşacağım. Şimdi hedefimi tekrardan alacağım aynı yere ve merminin attığı yere noktayı almam gerekiyor. Tamam. Tahminlerime göre şu an hedeften vurmam lazım. Çek hedefi. Evet, böyle acemice bir reddot sıfırlamadan bakalım ne sonuç alacağız. Haydi bismillah.
Ya temelli bozduk. Bir bakalım. Ya temelli bozdum ayarını ya da yaptık, bilmiyorum. Arkadaşlar şu birinci atışımızdı. Şu an şu da ikinci atışımız. Çok az bir sağ sol ayarını yamuk yapmışız. Şu an onu da düzelteceğim. Bir sonraki atışımız tam ortadan olacak. Ki şu anki ayarı da bence çok fena değil. Yani 25 metreden domuz avına gittiğini düşünürsen bu kadarcık çok fark etmez diye düşünüyorum. Şimdi bu küçük hesaplamayı da yapıp tekrardan bir atış yapalım.
Oğlum oraya bir atış yapsam var ya.
Saçma yok ya ama. Zaten av sezonu da dahil.
Ulan
Av günü değil.
yer.
Neyse dur, yine aynı fişekten atayım, bozmuyor.
Aynı şey değil mi oğlum zaten? Sen
Gel lan. Arkadaşlar şimdi o küçük farktan sonra birer tık yukarı ve sola aldık. Şimdi bir atış daha yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Herhalde yine siyah bir yerden vurdum gibime geliyor. He? Aha buradan vurmuşuz. He. Herhalde bu sefer oldu la. Arkadaşlar bu kadar hatayı da ben nişan alma hatası olarak kabul edip sıfırlama işini burada bitiriyorum. 1, 2, 3, 4 tane fişekte sıfırlamamız bitti. Ve bu işi ne zamandır yapıyorsun diye sor. Hiç yapmadım. İlk defa yapıyorum. Yani bence gayet güzel atışlar yaptığımı düşünüyorum. Herkese rast gelsin arkadaşlar. Sormak istediğiniz sorular olursa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Gördüğünüz gibi yani. Daha bununla oynamaya da bence gerek yok yani. Ha şuradan vurmuşsun, ha bir santim üstünden vurmuşsun. Ben öyle düşünüyorum şahsen. <laughs> Arkadaşlar bundan sonra böyle videolara Allah'ın izniyle devam edeceğiz. Av videoları falan da gelecek Allah'ın izniyle. Bugünlük videomuz bu kadardı. Sıfırlamamız bitti. Yeni tüfeğimizle ilkel yollarla sıfırlama yaptık. Ve gayet 30 metreden de güzel sonuçlar aldığımızı düşünüyorum. Ve kulağım duymuyor. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın efendim. Sen ne öğren lan?
Kameraya çıkayım diye 5 atla arasından abi.
Hadi gelin.